Bugün sizlerle kaynak taraması nasıl yapılır, literatür taraması nasıl yapılır, bunun için hangi siteler kullanılmalıdır, bunları beraber bakacağız, işleyeceğiz. Üç farklı siteden bahsedeceğim. Birincisi Google Academic ya da Google Scholar diye geçen ve gördüğümüz en çok bilinen kaynak sitesi. İkincisi Web of Science. Bu da en fazla kullanılan ve özellikle SCI ve SCI kapsamındaki dergilerdeki yayınları bulabileceğiniz bir yer. Son olarak da ResearchGate'e bakacağız. ResearchGate'de yine aynı şekilde literatür taramasını yapabileceğiniz alanlardan biri. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak Google Scholar'dan ya da Google Akademik olarak çevirebileceğimiz buradan başlayalım tarama işlemlerine. Storage Fires dediğimiz depo yangınları var arkadaşlar. Ben bunu örnek alacağım. Eğer şöyle tırnak içinde kullanırsak arkadaşlar, bunun beraber olduğu, gördüğünüz gibi beraber kullanıldığı yerler gelir. Eğer depo yangınlarını ayrı ayrı ben hem depo hem de yangınların geçtiği yayınları görmek istiyorsam tırnak işareti olmadan ayırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Storage ve Fires farklı yerlerde arkadaşlar. Bunların ikisini, depo yangınlarını farklı farklı kullanabilirsiniz. Size ilgili aramalardan farklı örnekler de verecektir. Burada yaptığınız aramayı arkadaşlar şuradan özelleştirebilirsiniz. Örneğin biz 2018'de 2024 arasında yapılmış yayınları istiyoruz. Sadece bunları göstermesini istiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bu şekilde bize sadeliyor, filtreliyor. Bunu şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet, 21'de yapılmış bir yayın arkadaşlar. Genelde İngilizce bulmak istiyorsanız arkadaşlar yabancı kaynaklardan bunu muhakkak İngilizce terimler ya da bizim başlığımızdaki kelimeleri kullanabiliriz. Kaynakçamızdaki, özür diliyorum, özet kısmımızdaki anahtar kelimeleri kullanabiliriz. Keywords'ler genelde daha çok kullanılır ve keywords'ler sayesinde arama daha kolay yapılabilir arkadaşlar. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Eğer konuyu bulamıyorsak önce başlıkta başlayarak, başlıktaki kelimeleri tek tek kullanarak, daha sonrasında keywords'lere yani anahtar kelimelere dönerek aramamızı tamamlamamız gerekir arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi <coughs> çıkardı yayınları. Yayınların üzerine tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi nerede yapıldığı, nasıl yapıldığı, özet kısmı ve bazılarında introduction dediğimiz giriş kısımları mevcut oluyor. Bunlara bakarız. Bulabildiklerimizi veya bize uyumlu olan konularımızı şuradan download diyerek indirme işlemini yapabiliriz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi indirilmiş, 2014'te yapılmış bir yayın arkadaşlar, çalışma. Abstract ve özet var. Ana konumuza uygun mu değil mi buna bakacağız arkadaşlar. Eğer uygunsa kullanabiliriz bunları dediğim gibi arkadaşlar. Bu şu tarafta da genelde bunun nerede ve nasıl yayınlandığını, PDF mi yoksa bu şekilde mi, hangi formatta olduğunu bize gösteren HTML şeklinde de olabilir. Bazıları basılmamıştır. Bunları kullanabilir. 20, 23, 20 yayınlara bakıyoruz. Bir başka yayına bakalım. Şöyle aşağı doğru inelim mesela. Şu var. Şu var. Şunu kullanalım. Bakalım neymiş. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi yangın, yine depo yangınlarıyla alakalı. Özeti ve abstrağı burada. Yayının tamamı da burada. Okuyabilirsiniz isterseniz buradan. Ama bunu indirmek isterseniz de şurada PDF var. Gördüğünüz gibi PDF'e tıkladığınızda PDF olarak bu inecektir arkadaşlar. Şimdi kısa geçiyorum. Evet, dediğim gibi buradan tarih sıralaması yapabiliriz arkadaşlar. Tarih aralığı 2024'ten beri olanları, 23'ten beri olanları ya da 2020'den beri, yani 2020'den günümüze kadar olanları sekmesiyle açarak bize sunulabilir, görebiliriz arkadaşlar. Bunları yine alakaya göre sırala, tarihe göre sırala var. Herhangi bir tip, burada Türkçe sayfalarda ara yapabilirsiniz ya da orijinal kaynak neyse onda işte İngilizce, Rusça ya da Japonca, Çince şeklinde olabilir makaleler. Bunları da herhangi bir dil diyerek orijinal dilinde görebilirsiniz. Tüm makaleler ya da makaleleri incele şeklinde de sekmeler mevcut arkadaşlar. Google Akademi ya da Scholar dediğimiz bu şekilde makale araması yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt şu adresten Google Scholar'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki arayacağımız, kaynakça arayacağımız ve literatür taramasını yapabileceğimiz diğer bir site ise arkadaşlar Web of Science diye geçiyor arkadaşlar. Sitenin uzantısı şu. Bunu internetten de girerek çok rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi doküman araması, topic, konu, ana başlık, yazar ya da işte yayınlandığı yer ya da başlık şeklinde, yayınlanma yılı şeklinde aralıklar vererek seçebiliyorsunuz. Yine buraya ben aynı şekilde depo yangınlarını kullanacağım. Ana konuda mı geçsin? Ana konuda geçsin. Ya da başlıkta diye işaretleyebiliriz. Title diyelim. Bakalım başlıkta ne varmış. Search diyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi başlıklar geldi. Yine aynı şekilde sol taraftaki menüden kısıtlamalar yapılabilir. Yıl kısıtlamaları. Hangi yıl istiyorum ben? 24'ü istiyorum, 23'ü istiyorum, 22'yi, 21'i ve 20 yıllarını. Buralarda kaçar tane yayın olduğu da yazılıyor. 2024'te 3 tane alakalı yayın varmış. 23'te 48 tane yapılmış. 2020'de 38 tane yapılmış. Refine diyerek bunları filtreleyebiliriz arkadaşlar. Bizim karşımıza çıkacak yayınlar o tarihlerde yapılmış yayınlardır. Burada yine aynı şekilde kullanacağımız ana başlıkta <coughs> eğer tırnak işaretini kullanırsak bize tırnaklı olarak şey gelebilir arkadaşlar. Sadece bütün başlıklar gelebilir. Yani bütün başlığı kullanabiliriz. Buradan şunu tekrarlayalım arkadaşlar. Şuna tırnak işareti koyalım. Ve search diyelim. Evet, 23 ve 21'de yapılmış iki tane yayın bulduk burada da arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Yazar olarak, doküman tipi olarak ya da ana yazarlar olarak buradan daha fazla seçenek elde ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bunlara ulaşabilirsiniz ve refresh ile bunları filtreleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada yayıncının ismi, yeri ve yapılış yeri yazıyor. <coughs> Eğer açıksa bunları da buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunların birçoğu üniversitelerden indirilebilir arkadaşlar. Ama normal evinizden bunları indirmeniz biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Evet, clear diyelim. Evet, yayınlar daha çok yayınlandı. Bir üçüncü seçeneğimiz arkadaşlar ResearchGate demiştik. ResearchGate'de de yine aynı şekilde konu başlığımızı yazdığımızda ve ara tuşuna bastığımızda burada biraz daha farklı hem yerel olarak hem de yayınlanmamış yayınlar da buraya koyulabiliyor arkadaşlar. Daha yapım aşamasında ya da sunum olarak international yani uluslararası sunumlarda kullanılan yapılan yayınlarda buralarda oluyor. Buralara yazarlar kendileri yüklüyor bunları. Projelerde oluyor buralarda. ResearchGate bu açıdan biraz daha farklı ve kapsamlı olabilir arkadaşlar. Ama tam metin bulmanız biraz sıkıntı olabilir. Onu da şuradan, şu görünen yerden ayarlayabilirsiniz. Article dediğimiz literatür taraması, thesis, books, data vesaire vesaire bunların hepsi karşımıza burada çıkabiliyor dediğimiz gibi. Web of Science'da sadece SCI ve ESC'yi Web of Science'da taranan dergilerin yayınları çıkıyor. Google Scholar'da ise yayınlar çıkıyor arkadaşlar, tezler çıkıyor. ResearchGate'de ise daha fazla kitap bölümünden işte international, uluslararası Makalelere kadar hepsi çıkıyor arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde zaman aralığı yapabiliyoruz. Sadece tam text olanları göster şeklinde yine filtreleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralardan işte tıkladık bir tanesine, karşımıza yayın çıkıyor. Bunun tam metni var mı? Bak burada view full text available, ulaşılabilir diyor ve buradan tam tekstini görebiliyoruz bunların da. Evet arkadaşlar, literatür taraması yapılırken, tez yazarken ya da makale taramasında bu üç site bizim için kullanışlı ve faydalı siteler. Umarım yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak Google Scholar'dan ya da Google Akademik olarak çevirebileceğimiz buradan başlayalım tarama işlemlerine. Storage Fires dediğimiz depo yangınları var arkadaşlar. Ben bunu örnek alacağım. Eğer şöyle tırnak içinde kullanırsak arkadaşlar, bunun beraber olduğu, gördüğünüz gibi beraber kullanıldığı yerler gelir. Eğer depo yangınlarını ayrı ayrı, ben hem depo hem de yangınların geçtiği yayınları görmek istiyorsam tırnak işareti olmadan ayırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Storage ve Fires farklı yerlerde arkadaşlar. Bunların ikisini, depo yangınlarını farklı farklı kullanabilirsiniz. Size ilgili aramalardan farklı örnekler de verecektir. Burada yaptığınız aramayı arkadaşlar şuradan özelleştirebilirsiniz. Örneğin biz 2018'de 2024 arasında yapılmış yayınları istiyoruz. Sadece bunları göstermesini istiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bu şekilde bize sadeliyor, filtreliyor. Bunu şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet, 21'de yapılmış bir yayın arkadaşlar. Genelde İngilizce bulmak istiyorsanız arkadaşlar yabancı kaynaklardan bunu muhakkak İngilizce terimler ya da bizim başlığımızdaki kelimeleri kullanabiliriz. Kaynakçamızdaki, özür diliyorum, özet kısmımızdaki anahtar kelimeleri kullanabiliriz. Keywords'ler genelde daha çok kullanılır ve keywords'ler sayesinde arama daha kolay yapılabilir arkadaşlar. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Eğer konuyu bulamıyorsak önce başlıkta başlayarak, başlıktaki kelimeleri tek tek kullanarak, daha sonrasında keywords'lere yani anahtar kelimelere dönerek aramamızı tamamlamamız gerekir arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi <coughs> çıkardı yayınları. Yayınların üzerine tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi nerede yapıldığı, nasıl yapıldığı, özet kısmı ve bazılarında introduction dediğimiz giriş kısımları mevcut oluyor. Bunlara bakarız. Bulabildiklerimizi veya bize uyumlu olan konularımızı şuradan download diyerek indirme işlemini yapabiliriz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi indirilmiş, 2014'te yapılmış bir yayın arkadaşlar, çalışma. Abstract ve özet var. Ana konumuza uygun mu değil mi buna bakacağız arkadaşlar. Eğer uygunsa kullanabiliriz bunları dediğim gibi arkadaşlar. Bu şu tarafta da genelde bunun nerede ve nasıl yayınlandığını, PDF mi yoksa bu şekilde mi, hangi formatta olduğunu bize gösteren HTML şeklinde de olabilir. Bazıları basılmamıştır. Bunları kullanabilir. 20, 23, 20 yayınlara bakıyoruz. Bir başka yayına bakalım. Şöyle aşağı doğru inelim mesela. Şu var. Şu var. Şunu kullanalım. Bakalım neymiş. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi yangın, yine depo yangınlarıyla alakalı. Özet ve abstrağı burada. Yayının tamamı da burada. Okuyabilirsiniz isterseniz buradan. Ama bunu indirmek isterseniz de şurada PDF var. Gördüğünüz gibi PDF'e tıkladığınızda PDF olarak bu inecektir arkadaşlar. Şimdi kısa geçiyorum. Evet, dediğim gibi buradan tarih sıralaması yapabiliriz arkadaşlar. Tarih aralığı 2024'ten beri olanları, 23'ten beri olanları ya da 2020'den beri, yani 2020'den günümüze kadar olanları sekmesiyle açarak bize sunulabilir, görebiliriz arkadaşlar. Bunları yine alakaya göre sırala, tarihe göre sırala var. Herhangi bir tip, burada Türkçe sayfalarda ara yapabilirsiniz ya da orijinal kaynak neyse onda işte İngilizce, Rusça ya da Japonca, Çince şeklinde olabilir makaleler. Bunları da herhangi bir dil diyerek orijinal dilinde görebilirsiniz. Tüm makaleler ya da makaleleri incele şeklinde de sekmeler mevcut arkadaşlar. Google Akademi ya da Scholar dediğimiz bu şekilde makale araması yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt şu adresten Google Scholar'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki arayacağımız, kaynakça arayacağımız ve literatür taramasını yapabileceğimiz diğer bir site ise arkadaşlar Web of Science diye geçiyor arkadaşlar. Sitenin uzantısı şu. Bunu internetten de girerek çok rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi doküman araması, topic, konu, ana başlık, yazar ya da işte yayınlandığı yer ya da başlık şeklinde, yayınlanma yılı şeklinde aralıklar vererek seçebiliyorsunuz. Yine buraya ben aynı şekilde depo yangınlarını kullanacağım. Ana konuda mı geçsin? Ana konuda geçsin. Ya da başlıkta diye işaretleyebiliriz. Title diyelim. Bakalım başlıkta ne varmış. Search diyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi başlıklar geldi. Yine aynı şekilde sol taraftaki menüden kısıtlamalar yapılabilir. Yıl kısıtlamaları. Hangi yıl istiyorum ben? 24'ü istiyorum, 23'ü istiyorum, 22'yi, 21'i ve 20 yıllarını. Buralarda kaçar tane yayın olduğu da yazılıyor. 2024'te 3 tane alakalı yayın varmış. 23'te 48 tane yapılmış. 2020'de 38 tane yapılmış. Refine diyerek bunları filtreleyebiliriz arkadaşlar. Bizim karşımıza çıkacak yayınlar o tarihlerde yapılmış yayınlardır. Burada yine aynı şekilde kullanacağımız ana başlıkta <coughs> eğer tırnak işaretini kullanırsak bize tırnaklı olarak şey gelebilir arkadaşlar. Sadece bütün başlıklar gelebilir. Yani bütün başlığı kullanabiliriz. Buradan şunu tekrarlayalım arkadaşlar. Şuna tırnak işareti koyalım. Ve search diyelim. Evet, 23 ve 21'de yapılmış iki tane yayın bulduk burada da arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Yazar olarak, doküman tipi olarak ya da ana yazarlar olarak buradan daha fazla seçenek elde ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bunlara ulaşabilirsiniz ve refresh ile bunları filtreleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada yayıncının ismi, yeri ve yapılış yeri yazıyor. <coughs> Eğer açıksa bunları da buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunların birçoğu üniversitelerden indirilebilir arkadaşlar. Ama normal evinizden bunları indirmeniz biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Clear diyelim. Evet, yayınlar daha çok yayınlandı. Bir üçüncü seçeneğimiz arkadaşlar ResearchGate demiştik. ResearchGate'de de yine aynı şekilde konu başlığımızı yazdığımızda ve ara tuşuna bastığımızda burada biraz daha farklı hem yerel olarak hem de yayınlanmamış yayınlar da buraya koyulabiliyor arkadaşlar. Daha yapım aşamasında ya da sunum olarak international yani uluslararası sunumlarda kullanılan yapılan yayınlarda buralarda oluyor. Buralara yazarlar kendileri yüklüyor bunları. Projelerde oluyor buralarda. ResearchGate bu açıdan biraz daha farklı ve kapsamlı olabilir arkadaşlar. Ama tam metin bulmanız biraz sıkıntı olabilir. Onu da şuradan, şu görünen yerden ayarlayabilirsiniz. Article dediğimiz literatür taraması, thesis, books, data vesaire vesaire bunların hepsi karşımıza burada çıkabiliyor dediğimiz gibi. Web of Science'da sadece SCI ve ESC'yi Web of Science'da taranan dergilerin yayınları çıkıyor. Google Scholar'da ise yayınlar çıkıyor arkadaşlar, tezler çıkıyor. ResearchGate'de ise daha fazla kitap bölümünden işte international, uluslararası Makalelere kadar hepsi çıkıyor arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde zaman aralığı yapabiliyoruz. Sadece tam text olanları göster şeklinde yine filtreleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralardan işte tıkladık bir tanesine, karşımıza yayın çıkıyor. Bunun tam metni var mı? Bak burada view full text available, ulaşılabilir diyor ve buradan tam tekstini görebiliyoruz bunların da. Evet arkadaşlar, literatür taraması yapılırken, tez yazarken ya da makale taramasında bu üç site bizim için kullanışlı ve faydalı siteler. Umarım yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.